Bu dersimiz biraz teorik olacak arkadaşlar. Yine kodla süsleyeceğiz ama öncelikle bazı kavramlardan bahsetmemiz gerekiyor. Functional programlama. Swift'te fonksiyonların first class citizen olduklarından bahsetmiştik. Bu ne demek? Fonksiyonlar da integer, string gibi kendine has bir tipe sahip. Yani şöyle ki arkadaşlar, bir fonksiyon yazalım. Hello ve isim alsın. Dönüş değeri de yine bir string olsun. Return hello name diyeceğim. Şu anda bu fonksiyon tipi şu arkadaşlar. Daha önceki derslerimizden hatırlarsanız. Bu bir fonksiyon. My function diyeceğim. Bunun tipi string alıp string dönen bir fonksiyon ve bunu bu şekilde hello olarak atayabiliyorum. Şu anda herhangi parametre vermiyorum. Burada type inference'dan dolayı bunu yazmama gerek olmadığını biliyorsunuz. Ama ben bunun tipini gösterebilmek adına böyle yazmak istedim arkadaşlar. Swift'te fonksiyonlar diğer tiplerden hiçbir farkı yok. Burada bunu dedikten sonra şu şöyle bir kavram devreye giriyor arkadaşlar. Higher order function'lar. Higher order function'lar ne demek? Kendi içine parametre olarak fonksiyon alan ya da bir fonksiyon dönen fonksiyonlar. Yani bunlara higher order fonksiyonlar diyoruz. Bunlar neler? Hatırlarsanız mylist diyeceğim. bir, iki, üç. Burada sorted by kullanmıştık. Sorted by metodunu kullanmıştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi integer ve integer alıp bool dönen bir fonksiyon bekliyor benden. Yani bu ne demek? Sorted fonksiyonu bir higher order function demek. Yani bir parametre olarak fonksiyon beklediği için buna higher order function diyoruz. Peki fonksiyon neden dönebilir? Fonksiyonlar. Bir örnek verelim isterseniz. Bir tane my operation diye bir fonksiyon yaratacağım arkadaşlar. Bu da içine e, identifier alsın. Bu da string olsun. Dönüş değerinde arkadaşlar iki tane integer alıp integer dönen bir fonksiyon yapıyorum. Yani şu anda burayı ayrı ayrı okursanız basit bir sintaks olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Normalde nasıl yapıyorduk? Bir integer dönüyor olsaydı böyle yazacaktık. Ama bir fonksiyon dönmesini istiyorum ben. İki integer alıp integer dönen bir operasyon fonksiyonu dönmesini istiyorum. Burada şöyle yapacağım. If identifier eşittir artı ise bir fonksiyon döneceğim. Ya da eksi ise döneyim. Optional konusuna girmeyelim. Her zaman bir fonksiyon dönsün. Bunun için iki tane fonksiyon tanımlayacağım arkadaşlar. Addition diyeyim. Bir iki tane integer alıyor. Ve integer dönüyor. Return A artı B. İkinci fonksiyonum da subtraction olacak. Subtraction olacak, pardon. Bu da A'dan B'yi çıkararak bir sonuç dönüyor. Şimdi arkadaşlar, bunların bir tip olduğundan bahsetmiştik. Tipleri de gördüğünüz gibi birebir burada dönüş değerine uyuyor. Identifier'ım artıysa return addition dönüyorum. Değilse de return subtraction dönüyorum. Şu anda my operation dediğimiz fonksiyon artık bir higher order function. Çünkü bir fonksiyon return ediyor arkadaşlar. Yani bir örnek verebilirsek op diye bir sabite atayacağım bunu. My operation identifier olarak da artıyı veriyorum arkadaşlar. Şu anda op'un tipine bakarsak integer integer alıp integer dönen bir fonksiyon dönüyor arkadaşlar. Yani şöyle yapabilirim artık. Operation parantez aldım üç virgül beş. Şimdi bunu çalıştıralım isterseniz. sekiz çıktısını göreceğiz. Çünkü buraya geldi ve bana bir fonksiyon oluşturup onu döndü böylece. Gördüğünüz gibi sekiz. Buraya artı dışındaki herhangi bir şey söylersem eksi diyeyim. Çünkü else yazdım, bütün case'leri karşılıyor. Eksi ikiyi de döndü. My operation'da higher order function arkadaşlar. Peki bu kavramlardan niye bahsediyoruz? Çünkü bunlar fonksiyonel programlamanın temelindeki kavramlar arkadaşlar. Fonksiyonların first citizen olması, higher order function'ların varlığı, yani fonksiyonların parametre olarak başka fonksiyonlara gitmesi ya da kodun içinde oradan oraya gönderilmesi, hepsi fonksiyonel programlamanın gereksinimlerinden bir tanesi. Peki fonksiyonel programlama ne arkadaşlar? Şimdi burayı temizleyeceğim. Öncelikle ben bir tane array oluşturmak istiyorum arkadaşlar. My, my demeyeyim, students diyeyim. Students diyeceğim. Bir tane dictionary olsun bu. Şöyle ki nasıl diyelim? Öğrencilerin notlarını tuttuğumuz, üçer notunu tuttuğumuz bir dictionary. Notlar da yüz üzerinden olsun. kırk, altmış, doksan.
Bunu kopyaladım. Ali, Ayşe, Veli diyeceğim. Başından beri gittiğimiz isimlerle gidelim. doksan beş verelim buna da. yetmiş beş ve kırk verelim. Veli de kırk beş, on beş ve yirmi alsın. Şu anda bütün öğrencilerin notlarını girdik. Benim burada istediğim, yapmak istediğim bir şey var arkadaşlar. Bu ne? Buradaki öğrencilerin not ortalaması ellinin üzerinde olanları almak istiyorum. Yani sınıfa geçenler ellinin üzerinde olanlar olsun. Bunun için ne yapacağım? Şu anda normal eski stil, functional olmayan kodumu yazıyorum arkadaşlar. For. Önce, önce bir değişken oluşturacağım ki bu öğrencileri bir araya toplayayım. Success students diyorum. Yani başarılı öğrenciler diyorum. Ve bu bir isim array olacak. Bunu hatırlıyorsunuz derslerimizde. Boş bir string array'imi oluşturdum. Şimdi bütün öğrenciler için de gezmem gerekiyor. Student in students. Burada arkadaşlar sıraya ihtiyacım yok. Yani önce Veli'ye bakıp sonra Ali'ye bakabilirim. Dictionary'de sıra olmadığını söylemiştik. Onun için for'la gezmemde herhangi bir sakınca yok dictionary'de. Burada şunu yapıyorum. Öğrencinin notlarını toplamam lazım. Bunun için ne yapıyorum? üç tane not var. Bunların içinde tekrar gezmem lazım arkadaşlar. Önce bir sum integer sıfır diye bir değişken tanımlıyorum. Ve şimdi notların içinde gezeceğim. Not in student nokta value. Value dediğimiz neydi? Buradaki bir array. Integer array'in içinde geziyoruz şu anda. Ve şu anda sum'ı artı eşittir notla toplayacağım. Şu an elimde sum var arkadaşlar artık. Gördüğünüz gibi. Bana ortalama lazımdı. Ortalamayı hesaplayacağım şimdi. Average. Şurayı ilişkili kodları biraz birleştiriyorum ki görelim diye. Average'i hesaplayacağım. Sum bölü student nokta value nokta count, yani üç. Student nokta value dediğimiz bir array. Nokta count da array'in count property'si üç ve average'i hesaplamış oldum arkadaşlar. Burada da şunu yapacağım. Eğer average büyükse elliden success students'a ne yapıyorum? Nokta append diyorum. Success students'a ne yapıyorum? Student nokta key'i ekliyorum arkadaşlar. Yani Ali, Ayşe ya da Veli string'ini ekliyorum. Değilse bir şey yapmıyorum.
Ve yazdıralım. Print success students. Geçen öğrencileri yazdıralım arkadaşlar. Ali ve Ayşe'nin ortalaması ellinin üzerindeymiş gördüğünüz gibi. Veli'nin ortalaması ellinin üzerinde değil. Onu yazmadım. Şu anda kodun tekrar üzerinden geçelim isterseniz. Öğrenciler içinde geziyoruz. Dictionary'nin içindeki value'yu alıp notların içinde geziyoruz ve sum'ı hesaplıyoruz. Daha sonra sum'ı not sayısına bölüp ortalamayı alıyoruz. Ortalama elliden büyükse de yukarıda oluşturduğumuz array'i update ediyoruz. Şu anda bu kodda çeşitli sorunlar var arkadaşlar. Çalışıyor, evet. Birincisi çok okunaklı değil. Yani gördüğünüz gibi iki tane for yazıyoruz. Hani kendini çok fazla ifade etmiyor kod. İyice okumamız lazım. En baştan sona doğru. Buraya bakıp hani burada hmm, sum'ı hesaplıyor. Burada işte değişken isimlerine bakıp burada da ortalamayı hesaplıyor gibisinden çıkarımlar yapmamız gerekiyor. Yani odaklanıp kodu okumamız gerekiyor. İkincisi kırılgan bir kod arkadaşlar. Yani burada ben kırılganlıktan kastım şu. Burası çalışıyor evet ama ben yukarıda bir success student diye bir array tanımladım. Ama buralarda birileri gelip bunu değiştirebilir. Yani bunun adı da side effect'tir arkadaşlar. Side effects. Yani bir yan etki olabilir. Birisi burada bir fonksiyon çağırabilir gidip benim yap, yapılmasını istemediğim şey, yani başka bir developer, başka bir yazılımcı gelip burada bir update yapabilir ve benim success students'ım yanlış bir çıktı verebilir ya da içinde olmaması gereken bir öğrenci bulundurabilir. Immutability dediğimiz immutability bu kırılganlığa da dahil arkadaşlar biraz. Kodumuz şu anda success student değiş çok kolay değiştirilebilir. Yani aralarda değiştirebilir. Benim fonksiyonumun dışında biraz önce söylediğim gibi başka bir fonksiyon burada çağırıp onu değiştirebilir. Yani immutable bir durumda değil. Yani bu ne demek? Güvenli değil arkadaşlar. Onun için kodumu daha böyle immutable, yani tek bir amaca uygun ve o amacın dışında değiştirilmesi zor hale getirebilirim functional programlama sayesinde. Function'lar üzerinden giderek arkadaşlar. Şimdi ben bunu siliyorum arkadaşlar. Ya da görsel olarak kalması için bunu burada tutuyorum. Şimdi aynı şeyi bir de functional yöntemle yapmadan önce üç tane Swift'teki functional programlamada en çok verilen örneklerden map, filter ve reduce fonksiyonlarından bahsedeceğim. Bu fonksiyonlar higher order function'lar arkadaşlar. Şimdi ne demek istediğimizi göreceğiz. Öncelikle map'ten başlayalım.
Map, daha önce dönüştür metodu yazmıştık hatırlarsanız. Bir listedeki itemları alıp bambaşka bir şeye dönüştürüyordu. Yine students üzerinden gidelim isterseniz. Burada güzel bir array oluşturduk. Örneklerimizi bunun üzerinden verelim. Ben arkadaşlar students'taki Ali, Ayşe ve Veli isimlerini uppercase yapmak istiyorum. Yani büyük harfli hale dönüştürmek istiyorum diyelim ki. Yani ekrana basacağım ve büyük harflerle basacağım. Bunun için sadece isimleri istiyorum. Notlarla ilgilenmiyorum. Yani şu demek arkadaşlar. Uppercase names diye bir sabit oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi biraz önceki gibi var oluşturmadım. Çünkü üzerinde herhangi bir değişiklik yapmayacağım ve direkt fonksiyonlardan faydalanacağım arkadaşlar. Students dedim. Nokta map. Şu anda buradaki signature'a bakarsanız arkadaşlar, throws'u yine görmediğimiz için onu geçelim. T'yi de geçelim. T'yi düşünmemize gerek yok şu aşamada. İlerleyen derslerde düşüneceğiz. Key ve value oluyor ve bir değer dönüyor. O belli değil gördüğünüz gibi. O T demek o demek arkadaşlar. Generic'ler dersimizde göreceğiz. OK dedim. Buraya da key value diyorum arkadaşlar. Şu anda otomatik tamlamadan faydalanıp key dediğimiz string, value dediğimizde integer array. Yani key dediğimiz Ali, dictionary'deki key, value da integer array. Bunu silelim. Şimdi ben burada ne yapmak istiyordum? Büyük harfe dönüştürmek istiyorum. Yani key değeri sadece benim için önemli. Return diyorum arkadaşlar. Çünkü map'ten bir şey return edeceğim. Biraz önce T demiştik ya. O T, büyük T'nin tipinin belli olabilmesi için burada bir şey return etmem lazım. Benim return etmek istediğim şey şu. Key nokta uppercase diyorum arkadaşlar. Şu anda print uppercase names diyelim ve sonuca bakalım. Gördüğünüz gibi bütün isimleri uppercase yaptı. Dictionary dışında küçük bir örnek daha verelim. Burada da integer array'imiz olsun arkadaşlar. yirmi, otuz, kırk. Bunlar benim masraflarım olsun arkadaşlar. Ve ben bunların K D V'sini hesaplamak istiyorum. Yani yüzde on sekiz sabitle bunların K D V'sini hesaplamak istiyorum. Bunun için şöyle yapacağım arkadaşlar. Tax diyeceğim. List nokta map. Yine aynısı. Enter dedim. Gördüğünüz gibi sadece integer alıyor listenin tipi ve bir T değeri dönüyor. T şu an belli değil. Çünkü map'ten return edeceğim şey henüz belli değil. Buraya value dedim arkadaşlar. Ya da x diyeyim. Yani buradaki ismi ben verdiğimi gö- göstermek istiyorum. Return diyorum. X çarpı on sekiz bölü yüz.
Yani yüzde on sekizini hesaplamak istiyorum. Bunun diğer bir yazılışı şöyle sıfır nokta on sekiz arkadaşlar. Şu anda şöyle bir sorun var. sıfır nokta on sekiz double ve x integer. O yüzden bu ikisini çarpamıyorum. Onun için bunu ben double'a dönüştürüyorum. Böylece dönüş değerim de double olacak. Yani şu tax'in double array olacak arkadaşlar. İsterseniz yazdıralım. Tax yazdıralım. Tamamen daha önce yazdığımız dönüştür metoduyla aynı arkadaşlar. Map gibi gördüğünüz gibi yüzde on sekizini hesaplıyor. Burada bunu sileceğim. Basit bir örnek olması açısından yazmıştık. Yeni bir array tamamen bize verdiğini her zaman göz önünde bulundurmamız lazım arkadaşlar. Map diyoruz. Bunu bambaşka bir array'e dönüştürüp bize veriyor. Map böyle bolca kullanacaksınız zaten. Çok hızlı alışacaksınızdır. Diğer bir fonksiyon filter fonksiyonu arkadaşlar. Filter fonksiyonu adı üstünde filtreliyor. Yani verdiğim array'deki itemları filtreleyerek bana yeni bir array dönüyor. Bunu students üzerinden gitmeyeceğim. Yine biraz önceki liste array'imden gideceğim arkadaşlar. on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş diyelim. Daha kolay oluyor. Yani burada dictionary olduğu için signature falan biraz karışıyor. Onu karıştırmamak için zaten students array'ini sonunda burayı güzelleştirirken kullanacağız. Ben burada arkadaşlar sadece otuzdan büyük olanları almak istiyorum. Greater than thirty diyelim. List nokta filter diyorum arkadaşlar. Filter. Şimdi bunun imzasına bakarsanız yine bir integer alan ve bool dönen throws'a geçiyoruz. Bir fonksiyon bekliyor içine. Filter da higher order bir fonksiyon. Enter dedim. Burada buna bu sefer item diyeyim. Buradaki isimlendirme size kalmış. Bu fonksiyonun parametresi biraz önce konuşmuştuk arkadaşlar. Return bir bool dönmem lazım. Filtreye alayım mı almayayım mı? Item büyüktür otuz. Bu kadar arkadaşlar. Print greater than thirty. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi otuz beş ve kırk beşe döndü. Burada daha önceki temizliği de yapabiliriz arkadaşlar. Hatırlarsanız single expression varsa, tek bir operasyon varsa return'ü silebiliyorduk. Buradaki bunlara da ihtiyacımız yoktu. Çünkü dolar sıfır kullanabiliyoruz parametre yerine. Sadece bunu da yazabilirim arkadaşlar. Çok daha okunaklı oluyor böylece.
Son olarak arkadaşlar, reduce kullanacağım. Reduce da şöyle, elimdeki bir array'i tek bir değere reduce ediyor. Yani bu hangi durumlarda kullanılabilir? Mesela buradaki array'in itemların toplamına ihtiyacım varsa bunu yapabilirim. Ya da buradaki student isimlerinden tek bir string oluşturacaksam, yani bütün öğrencilerimin isimlerini tek bir string'e birleştirmek istiyorsam bunu kullanabilirim. Belki virgülle birleştirerek yazmak istiyorum. Reduce'u deneyelim isterseniz. Sum diyeceğim. This nokta reduce diyorum arkadaşlar. Önce benden initial result'ı istiyor. Yani neyle başlayacağım? Sum'a başlıyorum ama ben sıfır diyorum. Gördüğünüz gibi burada result diye bir şey yazıyor. Bunu biraz önceki T ile aynı görebilirsiniz arkadaşlar. Result diye bir tip yok. Benden bu tipi benim vermemi bekliyor. Ben de buraya sıfır vererek bunun integer olduğunu söylüyorum. İkinci parametreye bakarsanız next result, partial result bana veriyor. Bir dönüş değeri istiyor. Yani önce sıfırla başlıyor. Daha sonra listedeki elemanları tek tek bana veriyor ve o anki sonucu veriyor. Partial result'ı, aradaki sonucu ve yeni sonucun ne olacağını söylüyor. Burada da item diyelim buna. Return partial result artı item. Item da integer olduğu için zaten direkt o array'deki o eleman. Yani buraya gelecek, sıfırla başlayacak. Daha sonra sıfırı buraya verecek, buraya on beşi verecek. Toplayıp döneceğiz. Daha sonraki iteration'da partial result on beş gelecek. Burada yirmi beş olacak. Toplamları kırk olarak dönecek. Öyle devam edecek arkadaşlar. Böylece sum'ı bulmuş olacağım reduce'da. Gördüğünüz gibi yüz yirmi çıktı. Biraz önce öğrencilerin isimlerini de virgüllerle yazdıralım demiştik reduce'la. Description diyeceğim ben buna. Students dictionary'imde reduce yapıyorum arkadaşlar. İlk tırnak içi tırnak işaretiyle başlayacağım. Part, partial result. Burada da dictionary item. Dönüş değeri olarak da arkadaşlar partial result artı bir tane virgül koymak istiyorum oraya. Artı item'ın key. Yani buradaki tiple burada dönüş tipim uyması lazım. Zaten başka bir şey yaparsam izin vermeyecek bana. Buraya da description'ı yazdıralım arkadaşlar. Evet, reduce da bu şekilde. Tırn, virgülde bir ilk sonucumuz tırnak olduğu için sorun oldu ama böyle bundan da faydalanabiliyoruz. Dictionary'yi, array'i tek bir değere indirmek istiyorsak reduce kullanıyoruz arkadaşlar. Özetle.
Peki bunların hepsinden güzel bir şekilde nasıl faydalanıyoruz? Buradaki biraz önce bahsettiğimiz sorunları gidermek için Students'ı alalım buradan ve diğerlerini temizleyelim arkadaşlar. Şunları temizleyelim. Bütün öğrencilerin not ortalamasını hesaplayıp sadece elliyi geçenlerin isimlerini istiyorum. Yani yine let tanımladım. Gördüğünüz gibi var tanımlamıyorum. Immutable oluyor artık. Çünkü kimse değiştiremiyor bunu. Ben fonksiyonlar üzerinden hesabımı yapıyorum ve sabit bir değişkene atamamı yapıyorum arkadaşlar. Çok temiz. Success students diyorum. Eşittir students diyorum. İlk yapacağım şey filtrelemek arkadaşlar. Notların ortalaması ellinin üzerinde olanları filtrelemek. Yani bunları filtreleyeceğim ve şu değeri alacağım öncelikle. Çünkü burada students bir key value dictionary olduğu için filtre dediğimde bana da öyle bir liste verecek. Uzatmadan devam edelim arkadaşlar. Element diyeceğim burada. Neyi filtrelemek istiyorum? Ortalaması ellinin üzerinde olanları. Burada da ortalama hesaplamam lazım arkadaşlar. Yani ortalamayı nasıl hesaplıyorduk? Önce toplamlarını hesaplayalım. Sum diyeceğim. Element nokta value. Value dediğimiz sağdaki integer array'i nokta reduce diyorum. Burayı da isterseniz temizleyelim arkadaşlar. Bunlardan kurtulabiliyoruz çok kolay bir şekilde. Gördüğünüz gibi dolar sıfırla dolar birin toplamı şu anda. Sum'ım var elimde. E direkt buradan average'ımı da hesaplayalım. Sum böyle element nokta value nokta count. Average'ımı da hesapladım. Şimdi is included'a dönmem lazım. Hangi durumda ben filtrenin işlenmesini istiyordum? Return average büyüktür elli. Bir bool dönmemi istiyor benden. Ben de dönüyorum. Yani bana sadece ellinin üzerinde average olan öğrenci itemlarını ver dedim arkadaşlar. Burada biraz öncekinden farklı olarak bana isimlerini vermedi tabi. Bunları filtreledi. Bu itemları filtreledi. Benim elimde şu anda hala notlar da var. Peki bu aşamadan sonra da yapmam gereken şu arkadaşlar. Devam ediyorum bunu yazmaya. Bakalım indentation'dan da faydalanalım. Genelde bu şekilde tekrar eden fonksiyonel çağrıları böyle de ayırabilirsiniz arkadaşlar, okunabilir olması bakımından. Daha sonra tekrar nokta, bu kez map diyorum arkadaşlar. Map diyorum. Signature'ı görüyorsunuz, biraz öncekiyle aynı. Dictionary item'ını, bütün item'ı alıyor buradan.
Burada item diyeceğim buraya yine. Return item nokta key arkadaşlar. Yani sadece buradaki item'ın şu ismini almak istedim. Burayı yine temizleyelim. Item'ları siliyorum. Sonra sıfır yapıyorum. Şu anda arkadaşlar oluşan tipe bakarsak print success students diyelim. Tipini string array olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi yazacağız. Gördüğünüz gibi bu kodu hem daha böyle okunaklı bir hale getirdik, hem de risksiz bir hale getirdik arkadaşlar. Kimse gelip bu success students üzerinde oynama yapamaz. Çünkü bu bir sabit. Sadece benim fonksiyonum bunun üzerinde değişiklik yapabilir. Bu üç fonksiyonu da map, filter, reduce fonksiyonlarını bolca kullanacağız zaten arkadaşlar, İlerleyen derslerde hem de uygulama geliştirirken beraber. Onun için bayağı alışacaksınız. Bunların dışında başka fonksiyonlar da var ama en çok kullanılan bunlar olduğu için bunlara değinmek istedim.